Bundan sonra var ya ben YouTube'dayım. Eğer videolarımı beğenip paylaşmazsanız var ya buradan bir tane vuracağım size. Baba, Kırmızı başlık. Baş Nasıl? Kırmızı başlıklı kız bu annesini yedi. Ulan şerefsiz sen de beni yiyeceksin he. Ama orası öyle değil. Ama oh. Of. senin belanı versin şerefsiz. 70 yaşındaki kadından ne istiyorsunuz? İşte besle kalkayı o işin gözünü şerefsizlere bak. Puuu. Maç ertelenmiş. Cüneyt'in Survivor Oğlum ne Bu senin çet? Oh, Allah seni belanı versin. bağlarıma imbul ettim imbul. Allah seni Kayısı sen var. Alo. <laughs> <laughs> ha? Kızım neredesin? Sabahtan beri seni bekliyorum ya. Yanlış numara, yanlış. Kızım bana oyun yapma ya. Ne yanlış numara? kapat. Allah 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 Boş bir git şunu çetin edin işte gel şeref Mem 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 kafamı çiftti sabahtan dedim. Allah sizden belanızı versin. Bir boka yaramıyorsunuz ya. <laughs> e, 750 milyon fatura nedir gelmiş bize? Ya babiş bir saniye counter kasıyorum. Bak siktiri git kalk kalk. Korkutun. Allah'ım. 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 Sen ne yapıyorsun burada? Baba sigara içiyorum. Bokumu iç. Bak siktir git ama seni belanı. Bak adam adam sigara içiyor. Baba bir Şu an orada olsam seni parçalardım. Allah senin belanı versin şerefsiz. Ben sana demedim mi burada ayakkabı tamir et. Allah senin belanı versin benim ocağımı yıktınız. Şerefsiz. Allah senin belanı versin. Şunu tipine bak hele. Hala... Allah seni alsın. Çok güzelsin ya. Seni şampanya dolu bir küvette hayal ediyorum. Çıkarsana üzerindekini. Hadi kalk siktir git bunu kömürlüğe kalk. kalk kömür doldur. Sobayı yakacaksın en buz gibi oldu. Hala kalk hala bu nedir? Senin Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur. Ama ben hala. Hayatım ne uçağı bak yavaş yavaş içe içe yatla gideriz hayatım. Kıyıdan kıyıdan seve seve böyle. Nasıl? Kalk, kalk, kalk siktir git bu ara kavlayın işlerine ver. Kalk! Allah ve kalk. <laughs> Ayak, kalk. Allah <laughs> Hattınızdan 100 TL transfer edilmiştir. Ola Cüneyt ağzını <laughs> aslaştım sen işte. Ona benim kontrolleri sen mi aldın? Vallahi ben almadım ya. Bir de Allah diyor. Kalk şimdi. Sana telefon edersin. Sana kadar telefon edersin. Nereye? Baba. Ya bir Sen benden para mı çaldın? Yoo. Oh, Kalk şimdi git Allah sana bana edersin. Hayırsız evlat. Sanki istesem vermiyorum. <laughs> Vermiyorsun. Ne vermeyeceğim tabii. Geç kaldım ya. Al. Bu okunmuş su, bu okumuş kara, bu da okumuş çekirdek. Baba çekirdek ne alaka? Lan sen salaksın kazanamayacaksın. Hadi başarılar. Bu bir kere Bu da okumuş tokat. Hele sen bir kaybet var ya o kazanma seni inşaata verecek. Şerefsiz. <laughs> Yalnızlık bir kadeh gibidir. Bazen içersin içersin bitmez. <gülüyor> <gülüyor> ah siktir git bu ara kablo ver gel. Allah senin belanı versin. Şerefsiz. Allah seni alsın. Seni... <laughs> <laughs> Ulan tüp düşeceğim düşeceğim. Allah'ım. Baba para versin ben PlayStation oynayacağım. Ne oynayacağım? PlayStation. Bu nedir? Ah siktir git çatı eniştene yardım et. Depoda adam yalnız. Allah seni alsın. Bu oynayacak. Allah. Baba kız arkadaşımı hediye alacağım da. Ne alayım? Ne alacaksın? Hediye. Sen ne gözüne oh. siktir git benim seccadeyi getir. Sana var ya burada bir tane vurarım var ya. Allah senin belanı versin. hayvanlar Sen bana bak bana bak sen benim kontrolleri sen mi yedin? Ne alaka ya? Ne alaka ya? Sen oh. benim bir de yemek yiyor sen benim bokumu ye bokumu. Ye. Allah senin belayı versin bu kontrolleri nasıl sen yedin? Sen var seni, seni doğuracağım ama peçeteye. <laughs> ya. Çok tatlısın ya. Ya. Ne ne der? Saçma. Ne diyor ne? Baba vallahi sandın gibi değil. Allah senin belayı versin şansın ben düşmem. E sen kimsin? Nasıl geliyorsun? kusur? Allah senin belayı versin başımıza burada mı gelecekti şerefsiz? Sen ne yapıyorsun? Baba selfie çekiyorum. Selfie kim? Baba. Kutak, Baba. Şey dediğim, bu kadar Baba. Git, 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 Baba. Senin Allah belanı versin. <laughs> Gece yatmaz sabah kalkmaz. Senin. <laughs> Sendeki kaşlar bende de olaydı Sendeki kaşlar bende de olaydı Ana kalk keşke en altını yak kalk. Ya bu bir kedi McDonald's'tan yiyelim ya. Nereden yiyeceksin? Mektanız be be. be me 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 baba. Ne mektanız baba? Meçkanız ne? Tak siktirin git yemeğin altını yak senin Allah belanı versin. Dünyayı yedin zaten meçkanız <laughs> <Zaten> me <laughs> kaldı bir. Dünyayı yedin. Allah seni... <gülüyor> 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 Bu 750 milyon fatura nedir gelmiş bize? Ya babiş bir saniye kaldır kasıyorum ya. <laughs> tak git çetin ilişkilerinden kurtulma. Allah senin belanı versin tuvaleti yıkayacaksın. Kalkar kasıyormuş. Olmazsa 100 kilo. Allah senin ben şu faturayı... Oh my god. Bak Baba, tut, kıracağım sana. Kaka ya. Burada tutma, tut, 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 tut. Allah senin belanı versin. Ulu ulu ulu. Kaç acıcam, inciçam. Arkadaşlar hepiniz iyi geceler. biz babamla televizyon keyfi. İyi nasıl diyor oğlum. Bu nedir? Snapchat baba. Nasıl Snapchat nedir? Arkadaşlar babam fazla bilmez. Bak ah, siktir git ödevini yap. Beni milletler aydın etme. Allah senin belanı versin. Burada bir tane vuracağım sana. Burada, burada. Burada canlar buraya gelene. Bu nedir? Emredin babiş. Bu nedir? Ne no dolacı, tafsikir no git iki kere kıl ka, haftasonları deli deliye de Allah senin belanı versin. Bunu da çetin ilişkiler versin sobada be yaksın. Allah seni alsın. Nedir sizin elinizde çetin çektiğim Baba Ben artık haydi eve çıkmak istiyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmam lazım. Minik cevher büyüdü artık anasını. Babış, tafsikir git dersleri çalışma çalış, deliye Allah senin belanı versin. Minik cevher büyüyüş, sen daha ne kadar büyüyeceksin? Daha ayaklarının üzerinde duracak. Sen o kiloyla aha durursun. Çünkü ben duvarlara döndüm Doğaya tokadından sonra Doğan'ın bana atmış olduğu yumruktan dolayı <gülüyor> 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 Oğlum vurmadım Cumali <gülüyor> <gülüyor> Oğlum valla vurmadım lan Dur bakayım Sana burada bir kere vuracağım sana <gülüyor> <gülüyor> Ulan bu ne böyle Ulan Cahal buraya gel Efendim babiş Bu nerede? Noel acı Baba. Noel acı Baba. Kalk kireklet namaz kıl kalk. Atlasan Allah senin dananı versin bu ağacı da. Ulan canım ben Allah'ın aç haberleri. Ya bu bir saniye Game of Thrones izliyorum. Ne izliyorsun? Game of Thrones. Game of Thrones mı dedin? Kalk siktir git oğlanı hastaneye götür Allah senin dananı versin kandım fıtık. Kaptan özgür bana tipine bak. Allah seni alsın. Ulan tut tut. Baba. Para versene, bilardoya gideceğim. Nereye gideceğiz? Bilardo. Lan o durum nerede? Buraya gel gel vurmayacağım. Nedir bu Baba top. Git bir git Allah tanı ben alayım versen. Ben lodro'ya Ola tut tut. tut tut. Baba ne zaman bitecek? Kickbox'a gideceğim daha. Nereye gideceğim? Kickbox. Kickbox nedir? Kickbox. Bir git çetin eniştenler matkodu Allah senin ben versin güneyt Tuh Allah sizi alsın önümden. Kickbox alayım versen. Kickbox ne? Bu kırmızılar Türkiye mi? Allah Fatih Terim'e alayım olsun Baba. Ya. Kız arkadaşım yemeğe götüreceğim de. Nereye götüreyim? Nereye götüreceğim? Cehennemin Niye? dibine götüreceğim. Bokumu yiyin. Allah seni belanı versin. Benim emekli maaşım da sen nereye götüreceksin? Bokumu yiyin. Bokumu. Kul hele geyiye ya. Baba. Ha? Ben yarın okula gitmek istemiyorum. Gitme oğlum. Gitme. Ben gideyim. Senin yerine de. ben gideyim. Allah seni bir tane 7 milyarı ben boşuna veriyorum okula. Allah seni alsın. Vallahi <laughs> <laughs> sizi. Ula Cüneyt beyaz spolu açana beyaz tv aç Başlayacağım. Baba dizin başlayacak ama ya. Sen ödevlerini yaptın mı? Yaptım. Oh bir daha yap. Allah seni belanı versin şerefsiz. Dizisi başlayacakmış. Allah seni kahretmesin ya. Ulan görürler kazandı ya. Baba hafta sonu Mertlerde kalacağım. 100 lira ateşlesene ya. Kaç lira? 100 lira. 100 lira az değil mi oğlum? Yok. Bir oh. git gidenin yüzüne sıçarım ha şerefsiz. Allah senin belanı bir de benimle dalga geçiyor. Allah seni yansın. <laughs> Şah siktiri git bu rendeyi enişte ver gel hele şu hareketlere bak. Sabahın sekizinde işe gideceğim lan kalk. Siktiri git. Sen neredesin? Arkadaş neredin? Saat kaç? Beş buçuk. Gel gel. Bak oğlum. Ben <laughs> bak siktiri içip kömürlükte yat. Şerefsiz Allah senin belanı versin. Tuh. tut tut. Baba arabayı versene caddeye gideceğim. Nereye gideceğim? Cadde. Cadde. Aslında çok çoktan aç ben yıkanacağım. Allah senin böyle cadde. Allah seni alsın şerefsiz. Allah seni alsın. Ula bu ne kadar büyüktür. Baba ne yapıyorsun? Ula bu nedir? Bu bit kulaklığım benim o ya. Bin lira para verdim ben ona. Kaç para verdin? Bin lira. Ha tamam. Ol git şimdi. Allah senin bana ne versin Bin lira vermiş gibi utanmadan söylüyor Allah senin bana. Ulan olsun aldatma ya. Baba. Cem'in sana selamı var. Hangi Cem lan? Sileceğim. Bak burada. Bak, oh. deli, Allah senin balanı versin, şerefsiz benimle dalga mı geçiyorsun sen? Ee, Allah senin belanı versin, şerefsiz. Oğlum bak bu kız taş gibi Bodrum'da bu sene. İlk yerin arkadaşı bizim yazdıktan. Siz ne yapıyorsun burada? Baba vallahi Cüneyt'in telefonu. Baba vallahi Cüneyt'in telefonu. Cüneyt'in telefonu. Şerefsiz Allah Allah'ın belası. İçin dönü. Senin telefonu mu lan bu? Baba çevirdi bu onu. Aferin tamam. <laughs> senin Allah belanı versin, şerefsiz. Yıkadın abi evde. Ulan hadi kalk seni tarağa götüreyim hadi kalk.

Ertesi <laughs> Musa'da arkadaştaydım. Saat kaç? Beş buçuk. <gülüyor> <gülüyor> Böyle çıkılmıyor adam <laughs> mı? Bunlarla Ceylan'ı nasıl yediler ya? Baba bu telefonlar çok sıkıldım. Bana iPhone 6 Plus alır mısın? Ne alayım? iPhone 6 Plus. Follow Plus nedir? der? <laughs> çetin eniştene yardım et. Allah senin belanı versin şerefsiz. <laughs> ah nal bura <çive> al. <laughs> Allah senin. <laughs> Umut bulut ya. Baba veli toplantısı var yarın. Ula geleceğiz dedi geleceğiz. Baba şu kaşlarını kes sen. Arkadaşlarım seni görünce simit atacaklarmış. Niye sen benim götüme benziyorsun ben sana diyor muyum başına çuval geçin <laughs> <Allah, gülüyor> Bas git Allah seni bana gülettir şerefsiz. Koy seni gibi evlat olma. ula bu cehennem ne kadar büyüktür Baba ben nasıl doğdum? Sen doğduğunu mu zannediyorsun? Annen seni seçti seçti hele şunu tipele bak. Bıbık. <laughs> Bas <laughs> git Allah seni bana gülettir bana kul yapma şerefsiz. Bana Ol hala balina ayağı aynı cahar. Çaylar. Ya yavaş yavaş kula. Allah Allah kendi balanı versin. şaka yaptım. Allah seni balanı versin şanatsız şaka yapmış. İtim dönüyor. Allah seni balanı versin Allah seni alsın şerefsiz Ulan ben sana demedim mi şerefsiz yap diye. Sen ne yapıyorsun burada? Baba soy ağacımızı araştırıyorum. Ben sana söyleyeyim sen maymurdan geldi. <laughs> Diyene bak. Oğlum bitir git şerefsiz Allah senin belanı versin ben senin babanım. edin Hala şunu tipine bak maymun LYS'ye girme durumu giremez Ola şerefsiz bu nedir? Baba kaydırma yapmış Kalk siktir git Allah senin belanı versin şerefsize bak Kaydırma yapmış hadi siktir git inşaata git Şerefsiz Allah sizi alsın hala şuna bak Tembel tenek Ola Yılmaz bugün düştü her yeri tanıdı ya Baba bir kilo demir mi daha ağırdır bir kilo pamuk mu? La salak, Demir ağırdır. Bilir miydiniz? İkisi de aynı. Hahaha, taklaaay! Sen git! Şerefsiz! Babasıyla oyun oynuyor. Tuh! sana Türk Rift! benim çocuklarımın hepsi <laughs> salak ya. Baba, para versene. Nargile gireceğim. Kim gire? Nargile! Tuh! Ah, Drift Allah senin belanı versin. Şerefsiz! O müşambayı teyzen gire götür! Nargile'ye gidecek. Siktir git teyzen gire!